Size yeni bir videodan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Brawl Stars video serimize devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Bir önceki videomuzda Gale'i açmıştık. Gale'i çıkardıktan sonra şimdi Gale ile birlikte çift hesaplaşma oynuyoruz. Oğlum Ayaz'la birlikte şimdi çift hesaplaşmaya gireceğiz. Oğlum da Rosa aldı. Rosa ile mi oynayacaksın?
Değiştireyim mi ya karakteri?
Hadi değiştir, çabuk değiştir, hemen girelim o zaman.
Ben bombacı miyalimi aldım.
Tamam, al hadi bakalım.
Ya da onu almayayım ben. Şunu alayım.
Hadi bakalım.
Kostümüm nasıl?
Ha?
Kostümüm nasıl?
Kostümün güzel. Bakalım neler yapacağız. Şimdi Gale'in gücünü göstereceğim size.
Gösteremezsen ne olur?
Göstereceğim ama. Hemen yük topla. Adamların üstüne gitme. Gidip boş yere ölme adamlara.
Gitmiyorum ben. Ölmem zaten ben artık. Kolay kolay.
Bakalım göreceğiz ya. Ölecek misin kolay kolay?
Bak şimdi. Kardeşim. Lan. iki, iki, üç, dört. Bir. Rico. Baba ölmedi. Baba ölmedi. Pusuyorum. Bir hayır.
Bibi geliyor vallahi, sopayı yemin ederim yapıştırır suratına oğlum.
Şu Rico beni sinir etti artık.
Rico'yu yakaladım, aldım onu hemen.
Teşekkürler. İntikamımı aldım değil mi?
Evet. Ama ölmemiştin, intikam olmuyor da vurdu diye öldürdüm yani ben de hemen. Orada bak Bibi orada galiba.
Hayır, benim canımı azalttı.
O çalıların içinde Bibi var. Kaçıyor şu an bizden.
Ne oldu? Baba oradan git sen.
Oha, aşağıda Curcuna var.
Kalkanlı. Kalkanlı.
Aşağıda Curcuna var.
Çünkü
Ben öldüm.
kaçtım.
O yükleri topla aşağıda, hepsini topla onların. Bak sislerde de var.
Yakındakini aldım. Tamam Sizlerdekini de aldım.
Hadi hadi. Kaçık. Çık, ölme.
Çıktım.
Evet, ben de geldim.
Sana bir şey olmaz çünkü senin zırhın.
Evet. Dikkat et, çalılardan bir, bir anda çıkıp öldürmesinler seni.
Oo, ne haber Rico? Aa, Baby mi seni öldürdü?
Bibi bibi bibi. Kaç kaç kaç.
Niye?
Kaç, öldürdü çünkü beni. O, o bir yüklü lan, onu öldürürsün.
Hmm. Alırım. Alırım. Hiçbir şey yapmadan aldım alırım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Adam taretle öldürdü. <laughs> Adam taretini bırakmış.
Ben taretimi bırak.
Taretiyle. Senin miydi o taret?
Evet.
Ha, tamam, daha güzel.
Benim taretim olmasaydı bana saldırırdı.
Evet, mantıklı, ben bunu unutmuşum. Evet oğlum çok güzel bir şekilde ikisini de paketledi az önce.
En, en güçlü kim mi?
Hadi bakalım.
He?
Ha? Olmaz. Niye olsun oğlum? Hadi. Lan nereye girdik?
Ne?
Biz nereye girdik?
Neyse, elmas kapmacaya bir anda elmas kapmacaya girdik. Nasıl girdik ben de anlamadım ama.
Ben de anlamadım. Yoksa oyun bize oyun bizi oraya mı attı?
Her türlü her türlü ezeriz yani. Elmas kapmaca falan fark etmez. Bizde bizde şekil yapamazlar.
Evet. Aa, Rosa. Bebek Rosa geldi. Yine Bebek Rosa geldi.
Gale'le yargı dağıtmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bak bak görüyor musun Nita?
Oho, Nita gelene kadar biz onu Baba.
Ama ben arada kaldım şimdi ya.
Baba ben de öldüm ya.
Öldüm. Öldüm, olmadı böyle.
Baba ikimiz birden öldük.
Bak iyi olmadı ya. Evet. Elmaslarımızı aldılar mı?
Anladılar.
Bir tane almışlar sadece.
Alırım. Onu da alırım.
Şurada bir Rosa gördüm. Rosa'ya çarpıyorum, çakıyorum, çakıyorum.
Çaktım ben.
Oğlum sen de gelip gidip böyle buraya şeyleri atıyorsun ama olmuyor yani. Ayıp.
Ne, neresi ayıp? Onlar da ayıp yapıyor.
Onlar atıyor zaten. Hadi.
Onlara da ayıp.
Hadi az kaldı. Evet.
Baba ben ölmeli, ölmemeliyim bak. Beşe beş. Ya öldüm baba.
Hadi hadi evet.
Al elmaslarımı al. Tamam.
Aldık. Evet.
Azını da bana ver.
<laughs> Nasıl vereyim sana ben?
Alım altını. Azını da bana ver. Benim için öl. Baba bak hepsini ben yeniyorum valla.
Bak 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 bak.
Bak şimdi. Adam öldü. Adam öldü. Adam öldü. Ne ben? Ya baba öldüm. Artık adamı almalıyız.
Hayır lan, ben de öldüm. Nasıl öldüm?
Barley'i almalıyız.
Barley topladı hepsini vallahi.
Barley. Barley nerede?
Yürü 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 Barley'e.
Baba hep aldık. Vallahi aldık. Ne?
Oha, o Rosa nereden çıktı lan?
Hepsi bende vallahi.
Oğlum Barley aldı götürüyordu vallahi.
Ya baba.
Şimdiden Nita. <laughs> Çok güzel oyun gidiyor ha. Hadi.
Baba.
Aha geri sayım bizde. Tamam.
Tamam. Şunu da Nita da Nita'yı alamadım.
Nita'da sekiz var bak.
Aldım.
Aldım ben, ikisini de aldım.
Helal.
Ey bizde oğlum hayırdır lan, gel. Gelsen ne olur lan.
Onu on artı on eşittir.
Onu da ezdik.
Baba yirmi bir olsun.
Ama yine de biz kazandık.
Yıldız oyuncu ben olmalı. Değil miydim? Seni hiç kimse öldürmedi, sen öldürdün.
Shelly de öldürmüş demek ki oğlum. Elmas kapmacaya nasıl geçti? Ben onu anlamadım ya.
Ben de anlamadım.
Şu çifte hesaplaşmaya geç bakayım. Sen geçirmişsin oğlum. Ben geçirmedim ki bunu.
Hayır ben de geçirmedim.
Ben geçiremiyorum bak. Sen geçirmişsin demek ki.
Ben de geçirmedim. Kapanmış elmas kapmaca.
Tek değil, çift hesaplaşma oğlum.
Çıktı.
Hadi bakalım çift hesaplaşmaya girelim şimdi. Bas. Bas gelsin.
Ben Jessie ile efsane oynuyorum.
Bas gelsin. Al bakalım. Hadi.
Hadi bakalım. Yükleri toplayalım hemen.
Ben yük topladım bir tane.
Aferin, bak sağ tarafta bir tane daha var oğlum.
Gördüm.
Denizin, havuzun, gölün yanında.
Bir tane daha var.
İyi, ben göldekini de ben alayım o zaman. Eddie, Eddie.
Bibi.
Bibi yapıştırdı vallahi oğlum sana.
Baba sana mı yapıştırdı?
Ama kaçamayacak.
Bana mı yapıştırdı anlamadım.
Kaçamayacak bence. Bence kaçamayacak. Ama kaçıyor sanki.
Kaçıyor. Evet ama şimdi kaçamadı.
Ama yakaladık.
Ben yakaladım.
Sen yakaladın.
Ne?
Arkadan gelen var. Aman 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 aman.
Alırım.
Son anda attım geriye.
Üçün, ikisini de ben aldım.
Oo güzel. Yüklerimiz güzel oldu. Frank var burada.
Baba. Ya baba olmaz.
Frank'i paketledim.
Ya baba.
Ah be.
On yük ol, on artı on, yirmi, yirmi yük olacaktı.
Oba, onu da aldım. Kaç yüküm oldu benim?
On üç.
Hesaplaşma yazısından göremiyorum. on üç yük olmuş. Evet. Şu an çok iyiyiz ya. Sen de geldin. Tamam. Bo var karşıda oğlum.
Boyalı.
Ama mayınlar var. Mayınlar. Gene öldün.
Baba mayın ne ara döşedi oraya değil mi? İyi ki mayına değmişim çünkü sen.
Ben onları orada kıstırır mıyım acaba?
Baba ben de geliyorum.
Bence bu buraya mayın döşedi. Benim gelmemi bekliyor bak. Gitme o tarafa sakın. Mayın döşedi oraya.
Nasıl mayın? Bak. Ne oldu? Baba.
Ama gene öldün. Gene gittin, gene öldün oğlum.
Çünkü
Bak önüme çıkmıyorlar, görüyor musun?
baba can götürüşü Jack'inin efsane. Altı yük olunca zaten. On yük olunca tek atıyor.
Gelmiyorlar bak. Ben ben tek başımayım ama gelmiyorlar. Görüyor musun oğlum?
Mayın döşemiş. Tamam, son mayını bu.
Bak şimdi ben onu bir sislere atayım.
Bak mayın döşedi. Al baba. Al.
Sisten çık, sisten çık. Onlar ölecek orada. Gel. <laughs>
Mayın döşemiş. Mayın döşemiş.
Ama sislere öldü. Akıllılık yapmaya çalıştı ama yine de biz kazandık.
Baba ben öldüm. Baba bence ben hep öleyim.
Neden?
Yoksa sen kazanamıyorsun.
Allah Allah.
Niye tekrar oynaya basmadın?
Bilmem. Bas hadi. Başlayalım hemen. Bu sefer oğlum Colt'la oynuyor.
Evet. Şansı gördün mü baba? Yanımızda kaç tane var? Ya oraya
Hadi bakalım, hadi toplayalım. Kaç tane var? Topladığımız kadar var oğlum. Toplayamadığımız bizim değil. Hadi bakayım.
Baba bunlar benim olsun lütfen. Birisi. Lütfen. Birisi benim olsun.
Yukarı doğru gel. Yukarı doğru kaçacağın zaman yukarı doğru kaç.
Bak.
Evet güzel güzel. on numara oldu. Yükler beş. Sağ tarafa dön.
Sağ taraftayım.
Gel aşağı doğru bak, aşağıda üçlük var bir tane.
Tamam üçlük. Nerede üçlük?
Bibi, Bibi de var kesin orada.
Üçlük.
Arkadan geliyor.
Ultisini boşa harcadı.
Arkadan geliyor Jackie.
Baba Zeki derken nerede? Daryl'mış.
Jackie de arkasında.
Evet. Baba öldüm ya. Bu zaman da ölünmez değil mi?
Aman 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 aman. Kaçmam lazım.
Baba Bibi bende. Merak etme. Bibi bende.
Aman aman aman. Girme girme.
Şu ultimi doldurmalıyım ya.
Bekle biraz. Gelsinler. Taktik oynayalım biraz.
Bak şimdi. Piper'cığım.
Bak Bibi aşağıdan geliyor.
Bibi aşağıdan geliyor. Şu Bibi'yi alabilir miyim? Ya ultim boşa gitti yanlışlıkla. Baba ölecektim.
Piper gitti.
Nefes nefese kaldım ben. Piper gittiyse Bibi kaldı.
Bibi tek kaldı.
Alırım. Bak şimdi. Baba Piper'ı aldım kaç.
Sıkıştırdı beni, kaç. Al lan yüklerimi al.
Kaç!
Öldün. Ben ölüyorum, yüklerimi bırakıp geri gidiyorsun ya.
Ya Bibi hızlı koşuyordu. Orada duruyordu.
Of.
Baba şansa bak.
Duyamıyorum ben seni ama kesin mesin diyorsun ama sesin gelmiyor bile yani. Hiç kazanacak gibi gelmiyor yani sesin.
Kesin. Bak şimdi.
Ortada üç tane var ama yukarıdan adam da gelecek.
Gelecek mi? Gelecek.
Ortaya aldık, tamam biz de. Burayı biz işgal ettik, evet. Aldık burayı. Tamam üç tane yükümüz var. Yukarı doğru gel. Sol taraftalar oğlum, gel buraya. Bu çalılıkların içinde bir de saklanıyor olabilirler yani. Bak şurada bir tane Poco gördüm. Can bastı ama kurtulamadı.
Canım var.
Can bastı ama kurtulamadı. Onu hemen paketledim. Bu tarafta bir tane de Rosa var. İki yüklü. Ben beşliyim. Onu ben yakalarım gibi geliyor ama kaçıyor şu anda.
Altı yüklüsün baba.
Altı olduk evet.
Yalan söyleme.
Evet altılık oldum ama o ikili oldular bunlar şimdi. Bak şimdi bunlar beni kovalayacak.
Baba Leon görünmez.
Şimdi bunlar ikili. Oha orada birisi daha varmış. Oğlum bunlar beni yakaladı.
Leon hile yaptı.
Bunlar beni yakaladı. Kaçmam lazım.
Leon.
Ben ara- çok arada kaldım.
Baba Leon. Baba Leon'un aksesuarı.
Oğlum sen Leon'la ben senden uzaktayım bayağı bir.
Baba ölebilirim. Ölmedim ya. Şimdi öldüm.
Öldün ama.
Leon'u aldım baba. Leon çok güçlü. Bak. Aksesuarını attı. İki tane yaptı kendinden.
Oğlum ben buna ayar oldum bak, çok sinir oldum bak. Çık lan oradan.
Baba o bende. Canını doldurdun sen.
Ulan bak pusu atmışlar ya.
Kutu mu?
Pusu atmışlar bak. O çekti, diğeri öldürdü beni ya.
Baba çok az canım kaldı.
Lanet olsun ya, böyle bir şey olur mu ya?
Ya.
Ulan taktik yapmışlar adamlara bak ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bir son.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın.
Çana tıklamayı asla unutmayın.
Tabii ki çana tıklamayı kesinlikle de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yüz yetmiş elmas yani taş çekilişimiz için lütfen takipte kalın. Kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.